Evet efendim, yine Hello'dayız. Yine cumartesi, yine My Summer Car'dayız. <laughs> Gördüğünüz üzere kamera açısı biraz değişti. Kamera açısını değiştirdim. Ha, kamera açısı değişse dahi söter değişmez. Söter aynı. Efendim şimdi sizlerle birlikte <coughs> arabamızı toplamaya devam edeceğiz. Bu arada bir kardeşimiz bir sorun yaşamış. Onu da dile getireyim. Oyunu save etmiyormuş. My Summer Car save etmiyormuş. Bunun sebebi ise antivirüs programıymış. Antivirüs programını kapatınca ee, save etmiş. Öyle bir sıkıntıyı çözmüş. Onu da dile getirirse sevinirim demişti arkadaşımız. Ee, motoru topladık. Motorumuz duruyor. Şimdi acıcık şuradaki parçaları toplayalım. Gözüme çok gözüktüler. Aman yarabbim dedim yani böyle. Aman yarabbim dedim. Şunları ufaktan toplayalım. O yüzden şu cihazımızı yakız şuradan olalım. Oha! Biz de arabayı hiç toplamamışız. Hmm, camı kırılmış. Onu yaparız. Nasıl kırıldı bilmiyorum. Bak cam gitmiş. Broken cam. Bakın bunu buraya atınca ne oluyor? Bir şey olmuyormuş. Şimdilik o ufaktan parçaları alalım. Ha bunu değil. İlk önce bunu koyacağız. Bunu koymadan nereye koyuyorsun diğerlerini? Bunu koymadım. Bu olmazsa araba hareket etmez ya. Bu en önemli parçası. Çat. E şu gelmese elime daha tatlı olacak. Hop şuradan on muydu? Bakalım. Bu videoyu bulmak da olmuş. Vallahi iyi hatırlıyorum ha. Bakalım diğerlerini de bu şekilde hatırlayabilecek miyim? Patır patır efendim şunları monte edelim. Şuradan şunu şöyle sıkalım. Şuradan hadi oğlum. Hadi oğlum. Heh. Yaparsın, aslansın, yiğitsin. Şimdi F left. Front left. Front ön taraf. Left. Arabanın lefti mi benim leftim mi? Tabii ki de arabanın lefti. Senin leftin ne önemi var? Senin solunun ne önemi var? Arabanın solu.
Değil mi, değil mi, değil mi? Mantıklı olan da arabanın solu olması. Front light. F R. F R'yi sağ tarafa yerleştiriyoruz. Bunu da yaptık. Şu tik işaretini görüp şunu oturunca veren sesteki rahatlığı inanın size anlatamam. O kadar keyifli bir duygu ki. Hiçbir ses beni bu kadar daha rahatlatmamıştı. Bir de pıt diye oturuyor ya. Güzel. Aa, şimdilik şunları takalım. Aslında ilk önce left'leri alsam daha mantıklı. Çünkü left'i alır. Oradan bir tane vidayı alır sıkıştırırım. Değil mi? Hadi bakalım bu kaçtı? on dört mü acaba? Maalesef değil. on iki. on iki. Az, az. Bir tane hata yapmış olabilirim. on iki ile sıkıyormuşuz bunu. Şurada ufak bir vidası var. Bunu bu şekilde sıkıyoruz. Bu işimiz bitti. Şimdi ilk önce frenleri koyacağız. Frenin sağ solu yok. O yüzden yapıştır. Daha sonra frenleri koyduktan sonra üstüne bir de bunu ekleyeceğiz. Half shaft. Ay yarabbim. Half shaft'ları ekleyeceğiz. O yüzden alalım şunu. Şimdi bunu sıkmadan bunu yerleştiriyoruz ki ondan sonra sıkalım. Ama left right yok değil mi bunun? Ah. Ha. Bu da on dörttü. Yanlış hatırlamıyor isem. Şu lastikle on dörtü olması lazım, öyle hatırlıyorum. Ya o kadar da yaşlanmamışız ya. Yaşlandık da o kadar da yaşlanmamışız. Şunları da sıkalım. Bir de şurada sıkacaklarımız var. Onları ister motor taktıktan sonra ister şimdi sıksak da fayda fark etmiyor. Onlar kaçtı? yedi miydi acaba? Bak bunları hiç hatırlamıyorum. Dur bakayım dokuz olabilir mi? Bakıyoruz dokuzmuş. Bir de sektirsem ikincisi de sektirmiyorum. Bak buradan öbürünü sıkarım ya. Ulan çok kabiliyetli adamım da işte. Harcanıyorum.
Hop. Bu left. Haliyle right. Çok fazla gitti. Bakın bu tam oturtturdum. Çukurdan kaçış yok. Evet. Şimdi şunu takalım. Hmm, bu kaçtı? Hatırlamıyorum bak bunu. Yalan söyleyemeyeceğim. Ha, elimdeymiş zaten. E, müthiş. E, müthiş bir duygu. Hadi oğlum. Şu an Satsuma'mız dans ediyor. Amortisörleri takınca böyle yapıyor. Diğer tarafı ta- yapınca şey olmaz. Oğlum sakin. Sakin. Yavrum sakin. Sakin. Bak, gördün mü? Ben tanıyorum. Arabamı tanıyorum ya. Arabamı biliyorum ya. Nereden çukurdan çok kaçış yok. En zor arabanın en zor oturan parçası bir bu, bir de su boruları zor oturuyor. Umarım oturtturabileceğim. Şöyle mi takıyorduk, böyle mi takıyorduk hiç hatırlamıyorum. En zor bu oturuyor, onu hatırlıyorum. Ya oğlum şuraya oturacaksın işte. Kurbanın olam. İşkence etme bana. Hadi oğlum. Yaparsın. Hadi oğlum biz neler yaptık. Bu nedir ki? Otur ulan. Pardon sen şurada dur bakayım, öbürünü de oturtmaya çalışayım. Kardeşi yok diye mi böyle uzaklara attık diye mi acaba böyle oldu?
Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi yiğidim. Hadi evladım. Hadi ulan. Bir tik görsem çok hoşuma gidecek ya. Böyle bir şey olabilir mi? Biraz uzaktan tutayım da. Böyle bir gezdireyim. Ha pardon pardon ya. Benim öküzlüğüm. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bunu takmadan onu nasıl takıyorsun? Belki bu yüzdendir. Yani kesin bu yüzdendir. Yani bu yüzden olması lazım. Bunu taktık. Bir de üstleri sıkmadım bak. Bak onu atladık. Şunu sıkayım hemen üstleri de sıkalım. Tamamdır. Üstleri şunları sıkmadık. Bak bunları unuttuk. Bunları unuttuk. Bunları aman ha. Aman ha unutmayın. yedi değilmiş. Acaba sekiz mi? Acaba dokuz mu? Acaba altı mı? Twerk yaptırdı bana ya. Acaba beş mi? dokuzu dönecek. Acaba on mu? onmuş. Maşallah. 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 Gözüm kapalı. Çukurdan kaçış yok. Ağzıma dolandı ya. Çukuru da izleyek bu var. Gözlerim içim içim. Ölürüm esmer için. Alem bana dur esmer sevdiğim için. Helal oy, helal oy, oy, oy. Kibor yarim esmerim. Oy oy. Helal oy. Ben niye buralara geldim bilmiyorum. Şarkı beni oraya götürdü efendim. Şarkı beni oraya götürdü. Ne yapayım? Heh, şimdi takılıyor bak. Gördün mü? Şimdi takılıyor. yedi misin sen? sekiz misin? dokuz musun? on da değilsin. altı mısın? beş misin? Valla bunu hatırlamıyorum. On... Ha, bunun şeyini ayarlıyorduk. Tamam. on iki misin? on ikisin. O zaman sıkıntı yok. Bizdensin. Bendensin. Bendensin. Gel bakayım. Bak şurayı gösteriyor ama buraya takılıyor.
Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Efendim bu olmadan da bunu takamıyormuşuz. Onu öğrenmiş olduk mantıken. Şimdi gün geçmiyor ki insan neler öğreniyor. Kamera buradaymış gibi bakıyorum. Gün geçmiyor ki insan neler öğreniyor. <laughs> Bu right, left. Right left'i var mı? Yok. At bunu da. Bunu da alalım. Amortisör, amortisör. Bunun da right left'i yok. Fren bunlar. Vay vay vay. Şunları da atalım. Bunun da right left'i olmaması lazım. Conspil. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bismillah. Şimdi şu alıp şunu takalım hemen. Pıtır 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 pıtır. Taktık. Ha yosun tutmuş lan satsuma. Yazıklar olsun. Bir de şunu belirteyim. Oyunun parçalarının e, durabilitesi şansa göre oluyormuş. Her oyunda şansa göre çıkıyormuş. İşte yüzde bilmem kaç, yüzde bilmem kaç şansına göre. Ondan mütevellit çalışmayabilir. Bazı parçalarımız. Şunu takalım. Şunu takalım. Şunları sıkalım. Hadi oğlum on dört. on dört gelmedi ya. Tamamdır. Bunu da sıktık. Hadi oğlum. Bunu ters mi tutuyorum? Yo düz. Hadi aslanım. Hadi tiki gördüm. Hadi koçum. Benden kaçmaz. Benden kaçmaz. Hadi yiğidim. Hadi çocuğum. Hadi aslanım. Hadi ulan. Hadi lan. Gördüm az önce. Güzel.
Bunları sıkmadan galiba unutturamayacağız. Galiba ilk bunu takıp sonra bunu mu takıyorduk? Parçam nereye gitti lan? Heh. İlk bunu takıp sonra onu mu takıyorduk? Olabilir. Olabilir. Bak taktırtmıyor çünkü. İlk bunu takıp sonra onu takıyoruz. Benim düştüğüm hatalara düşmeyin efendim. Kurmanız olan benim düştüğüm hatalara düşmeyin. Bakın ilk önce bunu takıyormuşuz, sonra bunu takıyormuşuz. Ama bunu takması da çok zor. Hah, taktık. Gördüğünüz üzere bir hatayı daha keşfetmiş olduk. Şuralarda gözüküyor. Dur biraz daha düzgün tutayım şunu. Şöyle çevireyim. Vallahi şık diye oturdu. Şimdi buradaki vidaları tamir edeceğiz. Bir altta vidamız var. yedi değil. Küçük gözüküyor o yüzden. Ha, altıymış. Bir de üstte bir vidamız var. Evet, üstteki vidamızı da sıktık. Hop. Hayatım olmuş işler güçler. on iki. Vallahi hatırlıyorum ha. Vallahi hatırlıyorum ha. Tamam. Bunları topladık. Başka bir parça kaldı mı? Sonra takarız. Gözüm gözüm kara. Mavi. Hop. O an bir şey yapacaktım, unuttum. Neyse. Neyse, ufak ufak arabamızı toparlamaya başlıyoruz artık.
<sighs> Geri kalan parçaları da toplamaya devam edeceğiz efendim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sakın ha sakın kimseyi üzmeyin. Görüşmek üzere. Telefonumuz çaldı. Bakalım kim arıyor, merak ettim. Merak ettim kim arıyor.
Morjens! Se on tohvaka isäntä, kun soittaa.
Tamam tamam geliriz, sen işini yaparız. Ona şu işi de bilmiyorum nasıl yapıldığını. Ona da bir ara bakar yaparız ya. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sakın ha sakın kimseyi üzmeyin.